Kıbrıs Türk Futbol Federasyonu tarafından düzenlenen ve otuz bir karşılaşmanın oynanacağı Pepsi Kıbrıs Kupası'nın birinci tur karşılaşmaları bir sürprizle tamamlandı. otuz iki takımın katıldığı ve birinci tur sonunda on altı takımın kaldığı Pepsi Kıbrıs Kupası'nın ikinci tur karşılaşmalarında galibiyet elde edecek sekiz takım çeyrek finale yükselmiş olacak ve çeyrek finalde elenen her takım beş bin Türk Lirası para ödülünün sahibi olacak. Toplam yüz on bin Türk Liralık para ödülünün verileceği Pepsi Kıbrıs Kupası'nda yarı finallerde elenenler on biner Türk Lirası para ödülü alacak. Pepsi Kıbrıs Kupası ikinci olacak takım yirmi beş bin Türk Lirası, Pepsi Kıbrıs Kupası şampiyonu ise kırk beş bin Türk Lirası para ödülüyle ödüllendirilecek. Pepsi Kıbrıs Kupası ikinci tur programı dört beş Şubat iki bin on dört, Doğan Türk Birliği Lefke, Mağusa Türk Gücü Çetinkaya, Gençler Birliği Serdarlı, Yalova Gençlik Gücü, Bostancı Bağcılı Mor Menekşe, Küçük Kaymaklı Cihangir, Yeni Cami Yeni Boğaziçi, Gönyeli Değirmenlik.